Fransız Endüstriyel Mineraller Grubu Imerys, Avrupa'nın elektrikli araçlara geçişini desteklemek için iki bin yirmi yedi yılına kadar kıtanın en büyük lityum madenlerinden birini bu ülkede açmayı planladığını duyurdu. Firma araştırmalarında Fransa'nın Allier bölgesinde yer alan Beauvoir sahasında iki bin yirmi sekizden itibaren yılda otuz dört bin ton lityum hidroksit üretmek için yeterli konsantrasyon ve miktarda lityum bulunduğu ve bunun da yılda yedi yüz bin elektrikli aracı donatmaya yeteceğini bildirdi. Araştırma ve sondaj çalışmalarının on sekiz ay sürdüğü ve çalışmaların sonucunda madenin ekonomik faydasının teyit edildiği aktarıldı. Avrupa şu ana kadar söz konusu madeni çok az çıkardı ve işledi. Bununla birlikte lityumun iki bin otuz beşe kadar içten yanmalı motorlu araçların satışını aşamalı olarak durdurmayı planlayan Avrupa Birliği'nde ham petrolde olan bağımlılığın lityumla sağlanıp sağlanamayacağı konusunda henüz netlik yok. Beyaz bir tozu andıran lityum, otomobillerin karbondioksit yayan petrolden kurtulmasını sağlıyor. Imerys C E O'su Alessandro Dazza basına yaptığı açıklamada bu yatağın işletilmesiyle Avrupa'nın karbondan arınmasına katkı sağlayacağız dedi. Yeni projenin adının Emili olduğu açıklandı. Şirketten yapılan açıklamada da madenin otomobil ve batarya üreticilerinin enerji dönüşümünde kilit unsur olan ithal lityuma büyük ölçüde bağımlı olduğu bir dönemde Avrupa'nın endüstriyel egemenliğini artıracağı değerlendirmesinde bulunuldu. Söz konusu projeyle Çin'e olan bağımlılığın neredeyse sıfıra inmesi hedefleniyor.